Değil mi? Kardeş sevgisini senden iyi kim bilecek ki?
Öyle tabii. İçim parçalandı gerçekten.
Değil mi? Kardeş sevgisini senden iyi kim bilecek ki?
Öyle tabii. İçim parçalandı gerçekten.
Ne oldu? Ne kaçırdım? Polis geldi mi? Ne oldu? Polis geldi mi? Var. Aksiyon var.
Trajedi var.
Trajedi var. Var. Aksiyon var.
Trajedi var.
Trajedi var. Ortak noktanız bu olabilir. Abi kardeş bayılıyorsunuz ateşle oynamaya.